Hayırdır? Neye gülüyorsun? Bak sakın aklıma komik bir şey geldi falan deme. Bunları yemeyecek kadar çok pisliğe bulaşmışlığım var benim.
Anlamadım.
Sen anlamamış olabilirsin de sanırım ben gayet iyi anladım.
Beni analiz edeceğine şimdi ne yapacağız onu konuşalım bence. Çünkü Can dün beni kovmaktan beter etti. Yani Can Tekin Bey.
Şimdi mi geldi aklına bu senin? Dün hiç sesin soluğun çıkmıyordu. Halinden gayet memnun gibiydin.
Ne demek istiyorsun sen?
Tamam. Sakin ol şampiyon. İkimiz de aynı taraftayız. Unutma.
Ne yapacağız peki? Bence bugün ikimize de yol görünecek.
Sen orasını hiç düşünme. Bana bırak her şeyi. Daha seninle yürüyeceğimiz çok uzun bir yol var benim güzel ortağım.
Eyvahlar olsun. Eyvah ki eyvah, eyvahlar olsun. Adam P R uzmanı dedik. Sütçüden bile star yapar dedik. Yaktın beni Erkut, yaktın, yaktın.
Handan!
Ay, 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 tamam, e, sakin, sakin oluyoruz arkadaşlar. Bu kadarını ben bile tahmin etmemiştim ama durum kontrol altında. Oturun, Allah aşkına oturun ya. Lütfen oturun, lütfen. Ay, yabancı yer değil, lütfen ne olur. Zaten ben Erkut'u aradım. beş altı dakika içerisinde burada olacak, tamam mı?
O herif bir de buraya mı geliyor ya? Ya Handan ben bu herifi öldürürüm yemin ederim bak.
Evet ama...
Sen beni popüler bir katil mi yapmaya çalışıyorsun? Gebertirim ben bu herifi.
Vallahi ben de hiç engel olmam. Her hafta kocama çamaşır götürürüm. Derece yani.
Hocam mı dedin sen?
Üf, lafın gelişi Can. Hiçbir şey unutmadım yaptığın.
İyi tamam bana bak Handan, o herifi anında kovuyorsun, ta Hollywood'a kadar yolu var. Bana o herifi öldürtme, kov onu yani.
Ama ne Hollywood'u ya? Cehenneme kadar yolu var, cehenneme.
Ya bir sakin olsak önce ya.
Olamayız sakin bak.
Hoppa! Gel bakalım Ceyda'cığım. Evet arkadaşlar, keyifler nasıl?
Sen benim karım ha. Canım.
Ay ne yapıyorsun?
Allah.
Ay dur! Demir hasar benim kocama. Beni dudaklarını sana benim.
Dudaklarını patlatırım.
Oğlum var ya seni gebertirim yemin ederim.
Saçmalama.
Arkadaşlar burada ne oluyor? Acaba biraz profesyonel olabilir miyiz acaba?
Gerçekten mi? Gel buraya profesyoneli göstereyim ben sana. Gel.
Öldür Can, öldürecek. Ayşegül ya. Ayşegül bari sen biraz modern olsan.
Lan.
Merak etmeyin Handan Hanım, modern dövüş teknikleriyle döveceğim onu.
Saçmalama. Ay, Allah.
Kocacığım oluyor mu?
Süpersin Ayşegül, devam et.
Alo. Ya bir durun. Alo.
Her şey sen tezgahladın değil mi?
Hey ya kocama sakın.
Küsmeye gelmiyor lan.
Ee, ta tamam geliriz.
Tamam. Can Bey siz
Tamam oldu.
Ya, ya ne var?
Arkadaşlar bir saniye. Bir dakika bir ay durun bir. Durun ya. Çok büyük bir teklif var.
Az önce çok önemli bir reklam ajansından aradılar. Sizi gazetede görünce akıllarına gelmişsiniz. İkinize milyonluk bir reklam kampanyası teklif ediyorlar ve bugün görüşmek istiyorlar.
Bize.
Tabii bu halde görüşemezsiniz. Ayşegül Hanım, Ceyda Hanım, şu tiplere bak ya. Allah'ım deli olacağım ya. Toparlanacağız. Şunu da al. Sen de al çantanı. Yürü, yürü tuvalete. Saçına makyajına bir bakalım. Hadi sen de yürü. Sen de siz de toparlanın. Kaç yaşındasınız siz ya? Hadi müsamere gibi. Hadi. Yürüyün, yürüyün, yürüyün. Şu halinize bakın şu haline. Şu haline bir bak Allah aşkına. Bu haline değil reklam filmi, röntgen filmi bile çekemezsin sen. Bence de. Ayşegül ya. Ay Allah'ım ya. Aa. Seni benim biraz toparlamam lazım. Bak bakayım şöyle bir aynaya.
Yani sen şimdi hepsi senaryoydu diyorsun, öyle mi?
Elbette senaryoydu Can.
Yani böyle elini tutmaya çalışman Ayşegül'ün, böyle sarılmaya, kendine çekmeye çalışman falan, bu da mı senaryo?
Abi zaten senaryonun en önemli kısmı oydu. Ha, ben bir tek senaryoya bir tokat ilave ettim ama maşallah Ayşegül'ün eli de bayağı ağırmış ha.
Ağırdır yani, bayağı ağırdır Ayşegül'ün eli. Ağırdır da madem bütün bunların hepsi senaryoydu, Ayşegül bana niye hiç anlatmadı bunları?
Anlatmaz. Anlatmaz tabii.
Hı.
Sonuçta e, kocasına aşık bir kadın o. Her ne kadar hepimiz profesyonellik çerçevesinde rolümüzün gereğini yapıyor olsak da... Ya ne bileyim, belki Ceyda'yı kıskanmıştır.
Kıskandı, kıskandı. Ceyda'yı çok kıskandı o ya. Sorma var ya, iki gündür bana etmediğini bırakma Ceyda beni öptü diye.
Sen hiç merak etme Can. Ben Ayşegül'le tekrar konuşur, her şeyin rol icabı olduğunu ona anlatırım.
Yapar mısın gerçekten?
Tabii ki yaparım Can. Unutma, benim işim insanları ikna etmek. Değil seni affetmek, ayaklarına kapanıp sana yaptığı haksızlıklar için özür dileyecek senden.
Ya var ya yani çok teşekkür ederim bunu yaparsan gerçekten, çünkü ya evliliğin cicim ayları kavga gürültü gidecek neredeyse yani. Sen de bu arada kardeşim kusura bakma yani demin birazcık şey ettik seni, şöyle sert yaptık ama yani ne yapayım, yanlış anlamışım mesela.
Olsun olsun. Ayşegül için değer. Yani Ayşegül'le senin magazine haber olup kariyerine katkı sağlamış olman için değer. Ya sen hem, hem beni düşünme, ben alışığım böyle şeylere. Bak reklamcılarla bir görüşme yapacağız, ona odaklan. İşte güzeller güzeli de geldi.
Ceyda. Ceyda geldi. Bugün çok güzel olmuşsun Ceyda'cığım. Ee, sen de öyle Ayşegül. Allah sahibine bağışlasın.
Hayatım gerçekten çok güzel olmuş.
Ya şimdi sen beğendiğine göre hemen öpersin değil mi hayatım?
Hep böyle yapıyor.
<laughs> Ya böyle karı koca arasındaki tatlı atışmalara da bayılıyorum ha.
Evet arkadaşlar. Hadi artık birazcık çabuk olalım çünkü milyonluk bir reklam anlaşması görüşmemiz var. Hadi buyurun, buyurun. Buyurun. Can hadi, hadi Erkut Beyciğim, hadi, hadi.
Anladık değil mi arkadaşlar? Görüşme esnasında öyle mıç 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 yok. Yani öyle canım cicim falan yapmayın yeter.
Ay emin ol Türkan Şoray'dan daha iyi rol yaparım.
O zaman tamam. Ben önden gideyim hem yolu gösteririm. E, Ayşegül sen benle gel.
Bir dakika bir dakika biz öyle yapmayalım. Ee, sen önden git biz e, ya da zahmet etme sen takip etmeyiz falan. Sen bas git biz navigasyonla geliriz.
Ya Can, ne zahmeti? Ne zahmeti canım sen de. E, hem ben Ayşegül'le görüşmeyle ilgili diğer taktikleri konuşurum diyordum yolda. Bu Ceyda meselesinin bir oyun olduğunu inandıracaktım ya onu.
Ha, e, onun için yani. Tamam tamam doğru söylüyor. Erkut doğru söylüyor. Siz ikiniz önden gidin biz arkadan takip ediyor olacağız. Zaten bir dikiz aynasından baktığınız anda biz hemen arkanızdayız, dibinizdeyiz yani.
Hadi Ayşegül atla.
Hadi geç hayatım. Hadi. Hadi Can, hadi, hadi.
Tamam ya kız bir binsin göreyim.
Ya ne olacak biner, hadi çabuk. Aa.
Yuh! Adam hani bekliyordu? Nereye gidiyor bu herif böyle ya?
Tamam biz de gideriz. Sen niye öyle panik yaptın ki anlamadım ben. Yürü hadi.
Ya kız belki kemerini falan takmamıştır daha Allah Allah.
Ay Cancım hadi canım hadi hadi.